Oğlum burası acayip. Öldürdükçe bunlar geliyorlar. Paslanmış oğlum mu bunun neyine ben bileceğim. Hayırdır aslanım? Benim mekanıma mı iş koymaya geldiniz? Allah de be. Oğlum delirtme bir dakika, marinamı yıktım. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Hacı Sertaç abiyle beraber nefis yeni bir Aquarium Tycoon diye bir mod gelmiş Fortnite'a. Hemen oynamam lazım çünkü deniz, tekne, balık malık bu aralar acayip böyle hoşuma giden şeyler kardeşim. Hemen bir gidelim, nasıl bir denizin üzerinde bir akvaryum Tycoon yapacağım ben de bilmiyorum. Hep beraber bir deneyelim kardeşim şöyle. Haydi bismillah. Evet, şimdi hemen bir floor yapıyoruz. Evet, böylelikle evimizin etrafını belirlemiş olduk. Şimdi abicim hemen bir dropper işine girmemiz gerekiyor. Bakayım nasıl bir dropper var. Suyun üzerinden midye mi düşüyor? Aa şey, aynen, istiridye. İstiridyenin içinde bakın inci var, görüyor musunuz? Hiç böyle denizlerde gerçekten bir istiridye bulup içinden inci falan hiç çıkardınız mı? Var mı aranızda? Ben hiç hayatımda öyle bir şey yaşamadım. İstiridye falan görmemişim ben ya. Şu anda 330 dolar param var. Saniyede 16 idi, 18'e çıktı. Heh, müziği kapatalım, telif yemeyelim. Şimdi buna vurdukça tabi buradan abicim gördüğünüz gibi <coughs> 6, 9, 9, 8, 9. Şimdi bu dropper'ı geliştirebiliyor muyum diye bakıyorum ama dropper gelişmiyor abicim. 3, 8, 3, hemen bir akvaryum yapalım. Vay kardeşim, akvaryum yaptım. İçine girebiliyor mu? İçine girebileyim mi? İçine yüzebiliyor mi? Evet, şimdi 380 mi? 380 dolar kolum yapıyorum bunu. Ne işi bu kolum? Ne oldu şimdi bu? Aa, marina yapabiliyorum 500 dolara. Şöyle bir direkleri attım, herhalde kat çıkacağım ben buraya. Camlar store floor 600 istiyor. Ama benim daha çok para kasabileceğim yerler yapmam lazım. Yani şimdi mesela saniyede 18 dolar para getiriyor bana ve saniyede 4 tane de müşteri getiriyor. Şu ana kadar 158 müşterim olmuş bak. Burası da benim marinam. Kabin bot 2200 dolar. Kardeşim gerçek hayatta da bu tekneler pahalı. Oyunda da pahalı ya. Bari oyunda ucuz olsun kardeşim ya. Nereye gidiyor bu? Lab floor istetiyor benden. Yap bakayım. Şimdi kardeş buraya DNA Research diyor. O kadar param yok benim. Param yetmiyor şu an ona. Şimdi burada neler varmış? Cam mı yapmamı istiyor? Vegetation diyor. 460 dolar. Aa adam, aa VIP geliyor, VIP. Gel. Gel hele gel, içeri gel gel. Hoş geldin. İsa bir selam ver oğlum. Bir yere girdiğiniz zaman selam ver. Selamun aleyküm diye biz de aleyküm selam diyelim kardeşim. Ha hoş geldin VIP. Kardeşim. Aa para verdi. Kaç para verdin oğlum sen? 100 dolar para ateşi. Eyvallah kardeşim ama böyle sosis sosis gezmen de hiç hoş olmadı yani. Çok da hoşuma gitmedi yani. Tamam gel ya, bir cam yap Allah'ım ya. Aha. Oo gerçekten güzel oldu. Ben normal şeffaf cam yapacak diye bekliyordum ha. Şimdi bak dışarıda bir şey yaptırıyor.
Bunu yaptırtıyor bana. Tamam yap bakayım. Aha! Ortamı şöyle güzelleştirelim. Saniyede 4 tane gelmeye devam ediyor. Gene mi bu ya? Oğlum para bitti para. Tamam ortamı güzelleştirdim bayağı. Bakın böyle bir akvaryum. Yani abi para daha bıraktı bu bize. Orada da bir para var. 120 para tamam. Bu da para. Bu VIP de var ya geze geze para bırakıyor bize ha. Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. Birisi size bir şey verdiği zaman kardeşim teşekkür etmeyi unutmayın. Yani bu harçlık olur, yardımseverlik olur, fedakarlık olur, iyilik olur, kıyaklık olur. Her bir şey ne olursa olsun. Bir insan size bir iyilik, güzellik yaptığı zaman, bir fayda sağladığı zaman teşekkür ederim demeyi unutmayın. Çünkü Efendimiz Hazreti Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde diyor ki insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmemiş olur diyor. Bize yakışmaz. Adamlar her zaman teşekkür de ederiz. Bu teşekkür sebebiyle de Rabbimize de şükrederiz kardeşim. Farkımız tarzımız kardeş. Şimdi bu arkadaş bize bir 100 dolar daha verdi. Ey güzel. Benim kaç param oldu? 2600'üm oldu. Şimdi burada galiba bir şey var. Ha bir 600 dolar da buradan aktı bize. 3 dakika sonra da diğeri gelecek. Kapatır mısın kardeşim şurayı? Şimdi benim 3500 dolarım oldu. Hemen bir tekne, tekne, tekne. Hemen hemen. Bakayım nasıl bir kabin bot geliyormuş. Aa, nerede? Bu ne oğlum? Paslanmış oğlum mu bunun neyine ben bineceğim? Aa, göstermelik vermişler ya. Oğlum. Oha vallahi çalıştırdım. Hem de kameralı falan ha. Ben mesela şimdi Şile'de yaşadığım için kendime tekne almak çok istiyorum. Ama abicim fiyatları çok yüksek. Bir de böyle kameralı olsun istiyorum ki hani Esra, Kübra, Vefa içinde girip uyuyabilsinler, dinlenebilsinler ya da böyle dışarıdan gözükmeyecek şekilde kıyafetlerini değiştirebilsinler istiyorum. Çünkü biliyorsunuz şimdi yaz geldi, hepiniz pek çok denize gidiyorsunuz. İşte havuzlara gidiyorsunuz ve üstümüzü değiştirmemiz icap ediyor haliyle. Abi buna çok dikkat edin. İnsanların bizi görmediği şekil. Allah de be oğlum delirtme bir dakika, marinamı yıktım. <coughs> Marinayı yıktım bir dakika. Bakın denize menize oraya buraya gidiyoruz. Abi kıyafetlerimizi değiştirirken, üstümüzü giyerken ya da çıkarırken, şortlarımızı, tesettürlerimizi giyerken abicim kimsenin bizi görmemesi gerekiyor. O yüzden ya görünmeyen bir yerlerde ya da annemiz, babamız, arkadaşlarımız, akrabalarımız bizi böyle havluyla tam koruyacak. Onlar dahi görmeden üstümüzü değiştireceğiz. Çünkü adamlar giyinirken hiç kimseye kendini göstermez kardeşim. Biz adamlar böyle giyiniriz. Biz tesettürlü insanlarız yani öyle. Ne öyle? Zaten denize falan havuza girerken kısa şortlar falan biz erkekler giymeyiz. Mesela Esra ve Kübra mesela bizim denize ve havuza girerken onları böyle kısa kollu, altlarındaki mesela giydikleri tesettür mayoları da dizlerinin altına kadar uzun, kolları da dirseklerine kadar komple kıyafetle giriyorlar. Yani hani o dalgıçlar falan giyiyor ya böyle üstüne. Onun gibi bir şeyle giyiyorlar. Yani kız çocuğu da olsalar öyle işte açık saçık girmek. Abi biz adamlara yakışmaz öyle şeyler yani. Biz erkekler de mesela diz altı şortlarımızla giriyoruz deniz havuza. Ben öyle giriyorum yani. Utanırım abi diğer türlü ben artık. Hacıyız da kardeşim. Hacı olduk artık yani. O yüzden bunlara dikkat edeceğiz kardeş. Bize böylesi yakışır. Ne oldu? New VIP Visitor arrived diyor. Yeni bir VIP mi geliyor diyor. Ha, yeni VIP geliyormuş.
Aynen. Yani bu parayı herhalde böyle şeylerden bize ekstra veriyor bu oyunda. Bu dropperları geliştirerek bir para kazanamıyorum. Şu an saniyede 26 dolar kazandırıyor bana. Şurayı bir fullleyelim bakalım. Ver. Ne geldi? Aha. Aha. Aa bir dakika. DNA Research. DNA'ma bak oğlum. %100 Müslümanım oğlum bak. DNA'mı kontrol et. %1 milyon eksiksiz hatasız Müslümanım çıkarım kardeşim bak. Öyle adamım yani ha. Burada her bir araştırmada para veriyor ha. 34 dolar verdi. Şimdi kaç veriyor? Tamam yeter çık ya. Tamam çık kardeş, biz DNA'mızdan eminiz yani. Aa buraya ne geldi? Burada deniz canlıları mı şey yapıyoruz biz? Bu ne? Tomografi. 2600. Ha yakında abicim 2600 tane ziyaretçim olursa buraya tomografi cihazı koyabiliyorum. Mikroskopik research yapayım. He 33 saniyede 33'e çıkardık kardeşim. Güzel. Burayı baya baya böyle bir yer yaptım ha. Laboratuvar gibi bir şey oldu burası bak. He biraz sonra kardeşim hemen tomografi scanner'ımı açacağım. 2600 oldu, aç. Vay bu neymiş kardeşim burada? Aha. Bu ne? Vatos mu bu? Bak şimdi Vatos'u araştırıyorum kardeşim şu anda. Bilimsel bir araştırma yapıyorum kardeşim. Bu arada bak size ben geçen videoda da söyledim ya. Böyle bazıları çıkıyor size şey diyor işte. Dinle bilim birbirinden ayrıdır kardeşim. Din bilime engel olur. Din bilime karşıdır. Bunları söyleyenler zırnala cahilin teki kardeşim. Tamam mı? Bak biz Müslümanız, bilimimizi de en kralından yaparız kardeşim. Bizim dedelerimiz dünyanın gelmiş geçmiş en büyük bilim adamları bizim Müslüman dedelerimiz oğlum. Bunlar bilmiyor mu bunları? Biliyorlar da saklıyorlar kardeşim, işlerine gelmiyor. Tamam şimdi bu tomografi cihazı bunu 500 kere böyle şey mi yapacaksın ya? Tamam neyse sen çalış orada. 2600 dolara da buraya bioprinting research geliyor. Gel bakayım. Vay. Kardeş hep oğlum benim robotlarım niye böyle? Saçım açıyor. Aa benim gibi kel robotlar kardeşim. Evet. Hacı oldu mu şimdi? Ha bu arada şey merak ediyor olabilir SERTAÇ abi saçını niye kestin diye. Böyle bir merakınız olabilir. Şimdi hacca gittiğimiz zaman şeyden çıktığımızda ihrama giriyoruz biliyorsunuz. Böyle beyaz bir örtüyle örtünüyoruz. İhramdan çıkarken saçlarımızı kesmemiz gerekiyor. Tabii bunu çok az da kesebilirsin. Benim gibi kazıta. Ben gerçi kazıtmadım. Bir numaraya sıfıra vurdurdum. Efendimiz Hazreti Aleyhisselatü Vesselam şey yapmış. Aa bu arada VIP geçti, bütün paraları kaybettim. Vey! O önemli değil. Maksat muhabbet etmek kardeş, biz para için yapmıyoruz bu işi. Efendimiz Hazreti Aleyhisselatü Vesselam haccı bitirip ihramdan çıkarken kafasını böyle benim gibi sıfıra vurmuş abicim. O yüzden ben de Efendimizin yaptığını yapmak için ben de saçımı sıfıra vurdum. Vururken böyle bir şey olmadım değil ha. Ya dedim şimdi sıfıra vuracağım. Çok tipsiz olacağım dedim ya. Zaten çok tipsizim dedim. Ama kardeşim vurdum. Şöyle bir bakın. Bence o kadar da kötü değil be. Ha. Şöyle bir bakayım. Abi o kadar da kötü değil ama bir de çok rahat. Of var ya çok rahat.
Yani terleme katsayım çok düştü biliyor musun? Saçı sıfıra vurunca terleme oranım çok düştü biliyor musun? Yani çok daha ferahım yani. O yüzden yaz boyu saçımı sıfıra da vurmayı da düşünüyorum aslında ama bunu size kardeşim topluluktan anketle sormak istiyorum. Anket açacağım size. Topluluğumu takipte kalın o yüzden. Anket açıp soracağım kardeş. Kelliğimi devam ettireyim mi ettirmeyeyim mi diye. Yalnız ben bu akvaryum modunu çok sevdim ya. Aga çok güzel baksana. İçeriye bak şöyle kayalıklar falan da koyduk şimdi. Bu arada şurada bir şey açıldı. Gel bakayım. Stadyum akvaryum ne? Aha katil balina değil mi oğlum bu? Aha. Aha. Oğlum kocaman bir akvaryumum daha oldu benim. Katil balinam nerede? Katil balinam yok. Kocaman bir yerim daha oldu. Şimdi kardeşim 1200 dolar param var ama 5000 misafirim var. Ben bu 5000 misafirle bir şey açabiliyor muyum? Aha yeni balıklar geldi. Aa Surgeon Fish. Bütün okyanuslarda varmış bu. Florida Crab. He, Florida. Aa yengeç. Benim burcum yengeç biliyor musunuz bak. Hem de bak bu oyunda kardeşim şey yapıyorlar. Mesela şöyle yanına gel. Bak size mesela gösteriyor. Maksimum diyor 2 kilo ağırlığında oluyormuş bu yengeçler abicim. Boyutları da böyle 2 santimlik falan yani şöyle falan oluyor bunların boyutları. Ya da 20 santim mi? 0.2 metre diyor. Yani 1 metrenin 5'te biri yani 20 santim. Ha aynen tamam pardon şöyle bir şey oluyormuş. Maksimum da 600 metre derinlikte yaşayabiliyormuş bu yengeçler. Agresiflikte de 10 üzerinden 2. Yani agresif bir hayvan, saldırgan bir hayvan değil demek istiyor yani. Bu arada bu oyunu mutlaka oynayın. Fortnite oynamaya zaten ne bileyim yani ha. Hani böyle bir Fortnite varken artık Roblox oynayanlar abicim yani kusura bakmasınlar da yani ne diyeyim ben artık onlara. Bu arada bana çok para lazım ya. Aha VIP geziyor oğlum, para getirdi VIP. 245 208. Eh güzel. Evet 5000 dolarım oldu. Aa şuradan da para geliyor. 1000 dolar da buradan geldi. Şimdi kardeş set floor çıkabiliyorum ben buradan. Bakın şimdi mesela. Aha. İkinci kat. Ay buradan şimdi bak bir daha bir güzel gözüktük ha. Vallahi çok beğendim ha. Şimdi kardeş buraya ne? Duvar 4000 dolar. O kadar param yok ya. Tamam o kadar paraya gerek yok kardeş. Biz bu parayı sokakta bulmadık neticesinde. Şimdi lazer kapıya gerek yok. Koral yapalım. Şunu da bir alalım. Heh bu neymiş kardeşim? Heh bunlar korallar. Bunlar genellikle çok hafiflermiş zaten. Up to several meters yani bunlar uzayabiliyorlar diyor. Ve 90 metre derinliklerde. Bak şunlar işte bak şunları görüyor musun? Şöyle flüte benziyor ya da borazana benziyor. Bu neymiş? He bunlar da otlar, bitkiler. Bu ne? Aha yeni bir balık türü geldi. Ben de bu arada çok balıkçılığa başlayasım var ha. Aranızda balıkçılığı seven var mı? Şimdi bu da kardeşim Coastal Waiters Mackerel'miş bunun adı. 2,5 kilo ağırlığında oluyorlarmış en fazla. 200 metre nasıl ya? 200 metre genişliğinde olamaz oğlum bir balık. Burada bir yanlışlık var. Bu 200 santim falan 2 metre mi oluyor oğlum bunlar? Yo bu hayvanlar gayet kısa hayvanlar baksana. Orada bir yanlışlık olmuş bence. Maksimumda 40 metre derinlikte yaşıyor ve agresif bir hayvan değiller yani. Aa sushi. Bu neymiş?
Aha. Oğlum bak ve sushi. Bak sushi muşi yemeyin ha. Çiğ balık mı yenir oğlum bu hayatta? Çiğ balık niye yiyeyim ben ya? He, şunu bir aç. Aha. Stingray geldi kardeşim. 350 kilo ağırlığına ulaşabiliyormuş. Yeah. Bu neymiş? Ya kardeşim animasyonlar da çok güzel değil mi? Baksana ya. Abi Roblox'ta böyle bir kalite yok işte kardeşim. O yüzden ben size diyorum Fortnite'ı salın, Roblox'a dalın diye. Bu arada saniyede 83 dolar. Şimdi 87 dolara çıktı. 5 4 dolar daha arttı. Eel geldi. Yılan balığı gibi bir şey bu galiba abicim. Şimdi burayı fullledim gibi bir şey. Aa, dropper atabiliyorum şu anda. Ha, param yok, iyi mi? Weapons mı? Aa, silahlar gelmiş. Ha, burada karşıda başka oyuncular olursa biliyorsunuz Tycoon'larda çatışma var. O çatışma için silahlara ihtiyaç olabiliyor ama şu anlık gerek yok kardeş. Şu para bir gelsin, yeni bir dropper atayım. Aa, bura gene zıplıyor. Oh, 1400 geldi, çok güzel. Ver bir dropper daha bakayım. He, ikinci dropper geldi kardeş. Üçüncü dropper'a 5800 istiyor. O kadar param yok. Horseshoe crab mı? Yeni bir yengeç türü geliyor. Bu biraz daha büyük mü? Oo, bu bayağı büyük ha. Baksana 0.6 metre büyüklüğünde. Yani 60 santim. Oğlum bu kadar falan oluyor bunlar. Bayağı büyükmüş ha. Ben bunu çok beğendim. Bak bu zamana kadar. Aha, VIP geliyor. Oğlum Dumbledore musun sen Harry Potter'daki? Dumbledore geliyor. Etrafında da petiyle beraber. Hadi Dumbledore. Kaç para verdin? 460 dolar. İyi başladık. İyi bir para. Hemen bir dropper çakacağım. Bir daha bir para ver bana. 5600 da deniz kaplumbağası. Evet, bunlar çok güzeller ya. Nerede? Nerede? Aa, bak bak, tipe bak. Çok güzel değil. Ne oldu oğlum? Bir şey geldi. Canavarlı manavarlı bir şey oğlum. Ah! Ana! Silah! Silahımı ver. Bunu da ver. Bunu da ver, bunu da ver. Oğlum siz hayırdır benim mekanıma? Paraları al, paraları al, paralar kaybolmadan. Şşş. Oğlum bunlar benim mekanıma dalıyorlar. Şşş. Aa dur dur, yandan geldiler, yandan. Hayırdır aslanım? Benim mekanıma mı iş koymaya geldiniz? Utility bot. Balıkçı teknesi midir bu ya? Aha oğlum benim istediğim burada işte jet ski ya. Ya oğlum ben bunu sürmeyeceğim. Ha bu benim. Atla kardeşim şuraya. Kardeş şuradan bir çıkar mısın? Ha 7400 param var. Tugboat geliyormuş. Ver bakayım. Ama bu da hep birbirine benziyor bu gelenleri ya. Oğlum çarık çürük şeyler geliyor. Paslı maslı insan şunu biraz şey yapar ya. Binmeyeceğim kardeşim ben bunlara. Ah balıkçı teknesi 80 bin. Oğlum benim 13 bindeyim ben de. Hayır şu şeyler nereden geldi? Bir dakika şu karşıdan mı? Şunu bir ver bakayım. Heh. Şurayı bir güzelleştireyim. Ben şu meydana bir çıkayım. Bir mevzular var bak. Birileri gelip gelip gidiyorlar buralara. O köpek balıklı bir zombiler bir şeyler geldi buraya. Aklınızı alırım. Bir daha da geri vermem. Ya da bir dakika şu karşı kıyıya mı çıktılar? Galiba şu karşı kıyıda bir mevzu var ha. Ben benim botlardan bir tanesini atlayıp şu karşı kıyıya bir gidem. Hele bir bakam. Bakayım ne varmış orada. Galiba şu karşıda kardeşim. Buraya daldılar diye hatırlıyorum. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım bu adada bir şey var mı? Aa şurada korsan şeysi var. Aha bu ne?
Burası korsan adası mı? Oğlum oyun çok güzel ya. Bak Tycoon'lara da... Aha, aha ses geldi. Vallahi ses geliyor şu an. Tycoon'lara böyle farklı macera şeyleri de getirseler var ya, efsane olurmuş ha. Evet, şimdi adanın arka tarafındaki şu korsanların sandıkların olduğu yere geldim. Abi bunların açılıyor olması lazım. Bunları lootlayamıyorum da yani bunların lootlanması gerekiyor bence. Kardeş bu adanın bir yerinde bir o uyuzlar burada bir... Aha mağara. Aha! Oy! O 1200 dolar verdi bir tanesinden. Spawn olma yerleri neresi? Bunların yanında durduğun zaman. Oğlum bayağı sağlam para veriyor ama. Aha ormanın içinde de var bak. Oo daha da hızlı hareket ediyorlar ha. Oğlum burası acayip. Öldürdükçe bunlar geliyorlar. Vay! Oh şuraya bak kaç tane geliyor. Kardeş ne yapayım, evimi korumam gerekiyor. Tycoon'umu koruyacağım yani, yapacak bir şey yok. Neyse bu adayı çözdük. Tamam şimdi kardeş şunların aralarından hızlı bir şekilde gidiyorum. Aha burada bir mevzu var. Şunun üstüne bir çıkabiliyor mu? Bakalım adanın şu üstünde bir yerler var. Bak buradan şu en tepeyi çok merak ettim. Bir en tepeye bir çıkacağım. Ha, çıkamam ki oraya. Bu arada yalnız sayıları bayağı arttı bunların ha. Acayipler yani. Bayağı fazlalar şu anda. Evet, bu Akvaryum Tycoon videosunun da sonuna geldik kardeşim. Topluluğumu takip etmeyi unutmayın. Oradan keltoş fotoğraflarımı açacağım size. Hadi bakayım. Hacı Sertaç abiyle yeni bölümü izlediniz kardeşim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.